Halledeceğim oğlum hepinizi. Hepinizi halledeceğim. Halledeceğim. Biraz bekleyin. Halledeceğim. Bu yuvaları şimdi beynim açıldı. Çünkü ara verdim, bir şeyler atıştırdım. Bak şimdi. Bu iki tane ağaç var ya orada. Yuvalar orada. Orada orada. Ben gözümün önündekini göremiyorum işte. Bazı zaman oluyor. Yapacak bir şey yok. Bazı zaman oluyor. Yapacak bir şey yok. Bak şurada bir yuva şurada. Görüyor musun? Bak bir yuva şurada. Ya bak. Tamam, bir yuva bu.
That does it. Burn, you little bastards.
Tamam. Sabahtan beri bunun için uğraşıyorum işte. Göremiyor. İnsan bazı zaman göremiyor. Bulamıyor. Aa, öbürü yok. Öbürünü yakamıyorum. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Yanar mı böyle? Bence yanmaz. O da yanmadı ya. Molotof kokteyli de gitti ya. Her şeyimiz gitti. Hı, güzel. Güzel. Şunu halledelim hadi. Tamam. 2. Ben de kendim yandım.
Now I just gotta jimmy that door.
Aç abim aç. Hadi hadi.
No time, no time.
Sabahtan beri şununla uğraşıyoruz ya. Hadi hadi. İyi, Allah'tan bir sürü öldürdüm ama ya.
That did it.
O güzel oldu. Şunu halledelim hemen.
That should do it.
Motosiklete dön. Dönelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vicky.
Boozer, it's Deacon. Come back. Lost Lake Camp. Is anyone there?
Bakalım.
Deke, is that you?
Aa, Boozer.
Yeah, Boozer, it's me.
Aha, adamım benim ya.
Hey, it is good to hear from you, brother.
Good to hear from you too. Listen, I got a lot of time. The research facility that Sarah used to work at, the one near Iron Butte, the one near the river, you know the one that I'm talking about, right?
Evet. Evet.
So listen, there's food here. Lots of food, corn. So tell Ricky, tell Iron Mike, tell him to send someone.
Wait, you found her? What, you found Sarah?
Evet evet.
Yeah, I found her. Booze man, I found her.
That is <laughs> awesome, Deke! When are you bringing her back? What, to Lost Lake?
No, I'm not going to get into that right now.
Daha şu an dönme olayı yok. Vay be.
Yeah.
Tell her.
Söyle ona iyi baksın.
Be safe.
Evet, işte bu.
Boozer.
Aferin Boozer.
Boozer. Boozer.
Vay be.
Lost Lake Camp, come in. Ah, damn it.
Lost Lake, come in.
Ricky.
Ricky. Okay, good. Listen up.
Deke?
Yeah, it's me. Listen, there's a...
I didn't think we'd hear from you again. Iron Mike said you weren't coming back.
Look, I don't have a lot of time. Listen, there's this...
Did you find her?
Yeah, I found her. Ricky?
I'm glad, Deke. You were right. We made it. I'm glad she did too.
Ricky her zaman bir beklentim vardı benden.
Yeah, okay, listen, there's this farm, okay? There's power. It's got electrical fences.
Electric fences, okay?
And if you come here, ask Boozer. It's where Sarah used to work by Iron Butte. He's going to know the place. You come over here, you're going to find food. You're going to find lots of food.
İşte bu.
Okay.
<sighs> How's he doing?
Ya.
Oh, good, good. You'll never believe who Iron Mike made head of security.
Are you kidding? <laughs> Wow, that's great. Could you tell... You know what? Listen, I gotta go, Ricky.
I
But you know what? Wait a second, wait a second, wait a second. That thing you said about lighting a candle, I think maybe you were right.
Evet.
know. Ricky out.
Bye, Ricky.
Vay. Vay vay vay.
St. John, this is Curry. Where are you? One of my men reported that you went through his checkpoint at the Thielsen Pass.
Yeah, Captain. There's a research facility in Iron Butte. It's like Sarah, Lieutenant Whitaker said, there's an important piece of equipment that she needed.
Hep var ya bizi kontrol altında tutuyorlar ha.
And this was the only place that she could get it.
She's not answering her radio. The Colonel wants to know why you're not back yet.
Tell him we're on our way.
Colonel
Şuraya bak ya. Albay işimizi bitirecek galiba.
Did you talk to him? To Boozer?
Yeah.
Yeah, I told him that you're fine and we're fine and that I had to get moving because we have to try to make it over the pass before the weather turns.
What do you think?
I don't know. It doesn't look good. But it's worth a try, so let's get moving.
Hadi ama. Hadi bakalım. Ha, albay, albay, albay işimizi bitirecek gibi duruyor da bakalım. Pumalar hızlı ve kurnazdı. Avlarını uzak mesafeden sinsice takip edebilirler. Puma ile karşılaştık. Eyvallah. Nasıl bir pumaydı Allah bilir vallahi. Bir anda çıktı zaten karşıma. Şimdi Boozer'a haber verdik. Ricky ile konuştuk. Ricky öğrendi bulduğumuzu ve bir anlamda da yıkıldı gibi. Çünkü bizden hoşlanıyordu Ricky. Hadi bak, vay bizi bekliyor. Ha burada.
It's clear.
Ha, bizim noktalardan biri. Burada sabahlayacağız galiba. O zaman romantik dakikalar başlasın ha. Bence de. Vay vay vay. Şuraya bak ya. Oo bizim kola bak ne olmuş.
Are you gonna come out and eat something?
Yeah, just a second.
Benim kol gitmiş. Allah'a emanet.
Everything I had is soaking wet.
Ne var ne yok sırılsıklam olmuş. Deacon'a bak, bakamıyor bile. <laughs> Deacon. Kaç yıl geçti aradan. Kadının hemen yanında Deacon. Deacon göz ucuyla aslansın Deacon.
I never thought I'd get warm again.
Evet. Bu saatten sonra susarım ben.
Did you want to eat something or?
Yeah.
Yeah. God, I'm not even hungry.
Yeah, neither am I. You cold? Come here, come here.
Seni çok özledim Sara.
Deacon and Sarah. Yepyeni bir gün. Naşıkların sabahı. Albay işimizi bitirecek gibi duruyor da bakalım bizi neler bekliyor. <laughs> Vay be. İnşallah sonumuz iyi olur. Bakalım bizi neler bekliyor. Yes. Müzik her zamanki gibi güzel. Bakalım. Büyük bir savaş. Bizi neler bekliyor? Sarah oradan aslında kurtarmak lazım o birlikten de. Boozer, ben ve Sarah. Aslında en ideal kamp şey ya. Iron Mike ya. Aynen öyle. Lost Lake. Geldik. Bu gördü. Bu gördü. Gördün de aslanım yani. Kötü bir şey değil. Allah'ım artı 700 güven verdi. Bakalım ya bizi neler bekliyor. Uzaktan kumandalı bomba. <laughs> Dışarısı buz gibi diye bir kupa da geldi. Eskiden tanıdığım biri özel ara boyası. Bu da güzelmiş.
What do you want?
You got something to say about it?
O yetenek. Güzel bir yetenek puanımız da geldi.
St. John, come in.
Tepeden beni izlersin tabii.
This is Corporal St. John. What's up, Captain?
I need you to head back to command. Stat. Meet me at the infirmary.
The infirmary. What's wrong?
There's been an incident.
I'm on my way. Okay, what the hell?
One of the guys came back.
Lieutenant Whitaker, are you there?
Said he shot a deer. Was infected.
Sarah? Come in. Sarah? Oh, God damn it.
Supplies were getting low last time I was at
Ne oldu şimdi ben anlamadım ya.
Really?
Sorumlusu benim.
How's life?
Sarge.
Şununla bir buluşalım bakalım. Haydi bakalım. <clears throat>
Go, go.
Ne oldu burada?
Hey, what's going on? Captain?
Dr. Jimenez has been murdered.
Nasıl öldürüldü?
And the son of a bitch Slit his throat from here to here.
Jesus Christ. Where's Taylor? Did Taylor see anything?
All the narcotics in the camp are gone.
Taylor.
This one's on me. I assigned him to the infirmary.
No, that's not what I'm saying. I'm saying Taylor was a junkie.
You knew? It doesn't matter anymore.
Oo, oh, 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 oh. Taylor, Allah seni bildiği gibi yapsın Taylor. Sorumlusu benim. Şuraya bak ya. Şuraya bir gidelim bakalım. Allah'ım ya. Taylor bütün ilaçlı ya var ya. Kesin o birileriyle anlaştı. Falan bütün malzemeyi çalmışlar. Bakalım bizi ne bekliyor.
This day, as the sun sets on this island, it also sets on the life of a great man. Captain Arturo Jimenez, Doc,
Aa, doktor, üzüldüm ya doktora. İyi adamdı be.
is gone. Taken from us on the eve of our great victory. Captain Jimenez was murdered, slaughtered, his life ripped from him.
Katledildi.
His blood even now soaks the tent where he toiled, hour after hour, tending our sick, our injured, our wounded. The great tragedy here is not that a good man needlessly lost his life, though for that I am indeed very sorry. The great tragedy here is that he could not be replaced. Dr. Jimenez was the only trained physician in our ranks, perhaps in all the world.
Gözlerim açıldı.
My eyes have been opened. I see now the great mistake we have made. We have filled books and seeds and discs, medical journals, medical books and encyclopedia we have in spades.
Albay bildiğin şu an tiyatro sahnesinde ya. İnanılmaz.
But who now, when this terrible war is over,
Bize kim öğretecek? Kim? Adam bildiğin drama yaptı ya.
will teach us how to Them. Journals can be replaced. Books and encyclopedia can be replaced.
Gözlerim açıldı.
Dr. Jimenez, our only doctor, cannot be replaced.
Aynen. Abi benim anlamadığım nasıl oluyor da bu birliğin içine sızıyor. Kimse bir şey görmüyor. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
I go now to grieve in private. I suggest you do the same.
Ah, <laughs> doktor. Üzüldüm doktora ya. Şuraya bak ya. Albay gerçekten işini severek yapıyor. Gözlerim açıldı. Artı 4000. Artı 1000 güven. Şimdi benim bu şeyi halletmem lazım. Taylor. Taylor salağını bulmam lazım benim.
Corporal. Hey, man. I saw you ride out with the Wizard Island Witch the other day.
Eyvallah dostum.
How'd that go?
Tamam.
You mean Lieutenant Whitaker, Sergeant?
Okay, no, I didn't mean nothing. <laughs> Just us grunts here, right? Shooting the shit?
Yeah, we'll show some respect.
Vay bak.
<sighs> Yeah, like I said, I didn't mean nothing.
Biraz saygı göster. Abi dedikodumuz çıktı dedim ben sana Deacon.
Corporal, see ya.
Görüşürüz.
Ah, Corporal, man of the hour.
Tüccarı geç. Ganimet. Şu ganimetleri halledelim.
Sergeant?
Corporal?
Bayağı ganimet birikti.
Sergeant, how's it going?
Okay then.
That's all I got for now.
Okay then.
Ablam çok donuk ya.
Corporal? Okay.
Bu ne? Umudunu yitirme. Sağ kalmak yaşamak değildir. Sorayım dedim. Yuvalar muvalar. Bu kampa dön diyor. Zayıfları korumak.
Be well.
See ya, Sergeant.
Hello, Corporal.
Hey, Sergeant.
Hey, you're not supposed to be here.
Oğlum bak sesini yükseltme, tamam mı? Bir hızlı kayıt alalım. Kampa hızlı bir giriş yok. Bir dakika.
Bir dakika, hikayeyi görüntüleyelim. Zayıfları konu hastalık sahası temizleyicisi diyor. Pusu kampı sorayım dedim. Bu zırarı. Yan görev. İş seç, saha seç, kamp seç. İlerleyiş. Vallahi bir akışını bıraktık gibi ama.
Oh, Corporal, what's happening?
Eyvallah. Gelmişken şuradan da şeyleri, silahlar.
Hey, D, I got a question for you.
What the hell's an East Coast city boy doing all the way the hell out here?
Actually, yeah. Served with a guy from Long Island. Accent's kind of hard to miss.
Askeri standart. Al şunu.
No shit, right? Let me tell you, man. Before shit went down, I used to run this website called YouNeedGunsIGotGuns.com.
Güzel.
Oh, Jesus, holy shit. That's where I've seen you before. You had a cable show. My old man used to watch it back in the day.
Bir dakika ya. Kaynaklar. Kasa.
Yeah, your old man had good taste.
Bak.
Goddamn right I did. I used to travel the country hitting up out-of-the-way gun shows, flea markets, shit like that.
Şunu bir deneyelim ya. SWAT 10 güzel. Kitle bozan.
I guess this is about as out of the way as it gets.
Aa, kitle bozan var. Şunu bir deneyelim.
I guess it is at that, huh?
Şunu bir deneyelim ya bakalım.
Hey, Corporal, you stay out of trouble, you hear me?
Abi benim şuradan hemen bir görev seçip oraya dalmam lazım. Hikayeyi görüntüle. Zayıf. Umudunu yitirme. Ha, kurtarma. Bir rehine kurtarma işine çık diyor. Diamond Land kampına geri dön. Bir kampa geri dönelim bakalım. Corey ile konuşalım bakalım onunla.
Hey, Corporal, how's life?
Sağ ol kardeş. Sağ ol. Oh. Sağ ol. Fenayım valla. Çekil aslanım. Hadi. Şu kampa geri dönelim de. Hızlı giriş yok galiba. Hızlı seyahat varmış ya. Seç. Hadi bakalım. Hızlı seyahat olursa tadından yenmez. Zaten vardı da ben motor kullanmayı çok seviyorum o yüzden. Devam. Hadi bakalım. Let's go.
Days Gone, Days Gone. Oyun bayağı güzel ya. Ben hiç sıkılmadım ya. Hala akıyor yani. Ha, kendini tekrarlayan konuşalım.
I saw him with Captain Curry. Let him in.
Yes yes.
Captain Kouri, come in. Corporal St. John to Captain Kouri.
This is Kouri.
Hey, I'm gonna go after Taylor.
E zaten buradasın, daha niye arıyorsun ya?
Several patrols have already been sent out. Colonel's furious.
Yeah, I'll bet. The doc was a good guy.
Captain Jimenez was the only doctor we had.
Adamla karşı karşıyayım, adam konuşuyor ya.
Look, Taylor mentioned something about heading up to...
Corporal.
Neyse ya.
Deacon. Good. Thank you for reporting in so quickly.
It sounded urgent, sir.
It is. We have another hostage situation.
Ha, rehine.
Hostage. Damn, it seems like every squatter within a dozen miles has it in for us, or for the militia, you know.
Halledelim şu işi.
It does seem that way. I've marked his last known position on your map. He's just a kid, St. John.
Sadece bir çocuksa
Private Ross. Ethan. I sent him to track down a group of marauders, and he must have gotten in over his head.
o iş bende.
Private Ross. I don't know him, but I'll get him out alive, Captain.
Good luck, St. John. Dismissed.
Okey o zaman. Katılmak istemediğim haydut bölgesini bul diyor. Akalım abi o zaman. Akalım biz direkt. Ekstra ek görevle. Şurada tamirci vardı, bir dakika. Gelmişken bir şeyler yapalım.
Corporal, Jesus.
Ne haber kardeşim? Özledin mi?
You hear what happened to Doc Jimenez? Recruit slit his throat ear to ear.
Oha.
Stole some drugs, I heard.
Nasıl 18 kalıyor?
Yeah, I heard.
Oğlum daha yeni benim fazla param yok muydu?
Was a good guy. I had an infection on my right arm.
Hepsini harcamışım ben.
Thought I was gonna lose it, but he saved it.
Tamam tamam, kusura bakma.
My arm.
Kusura bakma.
Saved my life.
Haydi haydut bölgesini bulacağız. Oh oh oh, gittiğim yere bak.
Yeah, the doc was...
Gittiğim yere bak. Yolum uzun abi.
Corporal, stay safe out there.
Yakıtım da az. Yapacak bir şey yok. Aç kızım.
Hang on, I'll open the gate.
Hadi başlayalım şu işe. Tabii bu olaya geçmeden önce bu bölüm bitireyim.
Captain Kouri, come in. Corporal St. John to Captain Kouri.
This is Kouri.
Evet.
Hey, I'm gonna go after Taylor.
Several patrols have already been sent out. Colonel's furious.
Yeah, I'll bet. The doc was a good guy.
Captain Jimenez was the only doctor we had.
Evet.
Look, Taylor mentioned something about heading up to the ski lodge.
Doktorla ilgili.
I'm gonna go there and see if I can find him.
Kayak merkezine mi? Taylor.
Radio me if you do. And Corporal, the Colonel wants Taylor alive.
Taylor'ı canlı mı istiyor?
Copy that.
Aa.
St. John out.
Okey. İyi bakalım ya. Taylor'ı canlı istiyorsa ilk önce şu şeyi, rehineyi kurtaralım. Ondan sonra ama hepsi gelecek bölümde arkadaşlar.
Colonel, reporting in.
Şuraya bak.
Corporal, yes.
Albay.
Captain Curry is retrieving the prisoner as we speak. He'll have his fair trial tomorrow. And then we'll hang him at dusk.
Fair trial?
Of course, every man deserves a fair trial. And then a fair hanging by the neck until dead.
Yes, fair trial. Then, right, anyway, just reporting in. St. John out.
Vallahi bilmiyorum, olaylar olaylar. Gelecek bölümde devam ederiz arkadaşlar. Haydi bakalım, dikkat edin kendinize. Days Gone tam gaz devam ediyor.
This is Radio Free Oregon.
Oğlum Copeland, yemin ediyorum var ya, gına geldi
The truth shall set you free.
No, I don't think so, Cope.
senden ya.
Not today.
Hadi bakalım. Şu güzel manzarada size elveda. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.